I've just been using it
İnşallah bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Şu an şu an çok şu an çok fena beddua edeceğim arkadaşlar. Şu an çok fena beddua edeceğim. Evet. Evet. Şu, şu an beddua zamanı. Evet, merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Ne olmuş? E, merhaba yeniden. E, biliyorsunuz bugün bugün Brawl Talk'un ön gösterimi yayınlandı. Brawl Talk'un ön gösterimi hakkında bazı bilgileri önceden ele geçiren bazı yaşayıcılar varsa onların kanalları ihtar yer büyük ihtimalle. O yüzden atmayın o videoları. Ki büyük ihtimalle de ihtar yiyeceksiniz. Ben izlemedim heyecanı kaçmasın diye. İzlemeyin. Yani izlemeyin onları. Heyecanı kaçar. Yarın zamanında izleyin yani. Ne diye uğraşıyorsunuz şimdiden? Yani boşuna izlemeyin yani onları. Onlar garip şeyler oğlum. Yani risk atmayın kendinizi, kanalınızı filan. Şunu yine büyütelim arkadaşlar. Aa, ben, ben şu kızı savlayıp şey yapacağım geri. Salacağım bu kızı.
as, as a lockdown boredom cure, really.
Telif yiyeceksiniz, ihtar yiyeceksiniz.
Yeah.
Kötü şeyler olacak, ondan diyorum.
What about you?
Yapmayın bunları.
Uh, the main reason will probably be, um,
I mean, we're all guilty of it, you know, and it's, it's literally the weirdest time.
Yeni kadınlarla tanışmak. Yeni kadınlarla tanışmak istiyorum. Ah.
even before lockdown, I wasn't
İzlediniz, izlemeyin. Heyecanı kaçıyor. Yarın zamanında izleyin. Onu, bu arada onu büyük ihtimalle bir tane YouTuber sızdırdı. Onu sızdıran YouTuber'ı da şey yapacaklar büyük ihtimalle yani. Um, sızdırdığı için onu artık partnerliğinden alacaklar, yasaklayacaklar tamamen. O yüzden yani onu söyleyen YouTuber'lara ihtar gider büyük ihtimalle. Yani böyle kötü şeyler olacak onu, onu söyleyenlere. Geçmiş olsun.
really meeting women that I connected with. No, so this was this was kind of always on the cards.
Yani ben Supercell olsam gönderirdim.
Do you know why you weren't meeting particularly cool women before lockdown?
Hiçbir heyecan kalmıyor çünkü.
You know, like, <laughs> no, I'm
Like you, of course.
Bu beğendi mi?
joking.
<laughs>
Bu karı bizi beğendi mi?
But like, it's not like there aren't loads of women looking for a decent guy at the moment, you know?
Beğenmemiş.
For some reason, they just haven't picked me yet.
We're on the hunt.
İş yüzünden.
If I'm really honest, just work, work.
Ha bu arada yarışmaya katılabilirsin. Şeyde benim benim topluluk kısmında var.
Okay. What, like the workload or the women at work?
Hatta dur ben ben şu an şey çekiyorum şunu.
Were they not cutting
Sen bir sus karı. Ben ben şu an bunu sohbet yerine çeviriyorum arkadaşlar. Ben şu an bunu sohbet yerine çeviriyorum. Öncelikle merhaba. Öncelikle merhaba. Benim ben ben bir şey söyleyeceğim size. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben arkaya bir şey açayım. Şu an hoş bir tane müzik açacağım. Hoş, hoş bir şey açacağım şu an ar- arkaya. Merhabalar öncelikle. Ee, merhaba arkadaşlar. O oyunu oyunu saldım. Oyunu bugün iki saat üç saat civarında falan oynadım. Ben şu an o sızdırılan şeyler hakkında konuşalım yani. Hatta bir tane Instagram'da bir tane post paylaşmışlar. Onu sızdırdılar falan diye. Ben de dedim iyi bok yediniz anasını satayım dedim. Ha bak şu. Şu.
Tükürmem mi gerekiyor illa kameraya? Tükürmem mi gerekiyor illa kameraya? İyi bok yediler yani onu sızdıranlar. Yani şimdi Brawl Talk'un hiçbir zevk kaldır kalmayacak. Onu sızdıran hangi YouTube kanalı ise umarım elinden partnerliği alınır. Çinliler sızdırdı galiba. Türkler onu sızdırmaz. Hiçbir Türk o riske girmez. Belki Türkler de sızdırmış olabilir. Altına İngilizce, Çince altyazı yapıştırmış olabilir. Hiçbir zevk kalmayacak. İzlemeyin onu. Vallahi zevk kalmaz. Dayanın oğlum, bir gün zevkiyle beraber izleyelim böyle. Brawl Talk'u hep beraber izlemek daha zevkli olur yani. Bence öyle daha görünmüyor, evet ben de görünmüyor. Yani kötü bir şey oğlum yani. Neden Brawl Talk'u sızdırıyorsunuz? Manyak mısınız anasını satayım? Benim telefonum nerede? Ben, te- ben... Hey Siri verdi. Fakar buradaymış arkadaşlar. Çinliler sızdırdı. Alt, alt şeyinde şey var. Çince var. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu, bu, bu sızdıranları ben anlayamıyorum. Amaçlarını bunu hiçbir şekilde çözemeyeceğim. Bu, bu sızdırma olayını hiçbir şekilde çözemeyeceğim. Çünkü hiçbir zevk kalmıyor sızdırdıktan sonra. Jazu teşekkür ederim. İzlemeyin. Vallahi izlemeyin. Hiçbir zevk kalmaz. Hayattan büyük bir şeyiniz gider. En iyisi Brawl Talk'u hep beraber izlemek. Yani şey gibi düşünün bunu. Ne bileyim sanki on sene sonrasını görüyormuş gibi düşünün. Kötü bir şey yani. Boş verin, izlemeyin. E, yapan kişiden büyük ihtimalle partnerliğini alacaklar. Onu yakalarlar. Hatta Supercell şöyle bir taktik uyguluyor bakın. Onu da nasıl göstereyim size? Şöyle şunu çekeyim. Hmm. O sızdıran kişiyi nasıl bulacaklar anlatayım size. Şunu da şöyle çekeyim. Sızdıran kişi Çinli değil büyük ihtimalle. Artık Brawl Talk'ların sağ alt tarafını boş bırakıyorlar. Sağ alt taraflarına logo koymuyorlar. Sağ alt tarafına logo koymadıkları için herhangi bir YouTube kanalı onu sızdırırsa onun logosuyla beraber gidiyor. Mesela onu siz Lord Enzel'e mi attınız diyelim. Brawl Talk'u Brawl Stars atıyor. Lord Enzel attıysa Lord Enzel'in kanalının logosunu sağ alta koyuyor. Brawl Talk önceden sızdırılırsa kim sızdırdı belli olsun diye oraya koyuyor arkadaşlar. Yani izlemeyin onları. O sızdıran kişi de bulacaklar, onun götünü kesecekler yani. O yani öyle bir şey yok. Götü kesilecek onun arkadaşlar yani. Boş verin, izlemeyin. Aha Rozetmen. Abi onun götünü kessinler Ömer abi. Ömer abi onun götünü kessinler Ömer abi. Hiçbir zevk izlemeyin oğlum, hiçbir zevk kalmaz valla. Yarın hep beraber izleriz işte canlı yayında. Hiçbir zevk kalmaz. Hoş geldin Ömer abi. Benim burnum güzel olmuş mu bak. Şu an, şu an, şu an biraz garip oldum. Şu an şeye benziyorum, domuza benziyorum. Çünkü hala burnum şiş. Onu bulurlar, onu bulması kolay. Supercell onu bulur. Onu bulur arkadaşlar. Şunu, şunu küçülteyim. Şunu da şuraya koyayım. Şunu da şuraya koyayım. My games. Let's do this. Brawl Stars. Brawl Stars. Pencere yakalama.
Şu. Şu. Tamam. Hadi bakalım. Geology Rocks. Geology Rocks arkadaşlar. Burnun iyileşsin de video konusu çıksın. Lord Enzel burnundan ameliyat oldu diye video atabilirsin. Ha. Ömer abi kötü şeyler oldu Ömer abi. Ben söylemeyeceğim. Ama e bu arada yarışma vardı. Aynen şeyin yarışması var. Ona şeyden katılabilirsiniz. Ona şeyden katılabilirsiniz. Şey benim topluluk kısmına giden arkadaşlar, ona topluluk kısmındaki şeyden katılabilirsiniz. Benim topluluk kısmında şey var. Ben o yarışmanın linkini paylaştım. Oradan gidin ödülünüzü alın arkadaşlar. Ben onun şeyini paylaştım. Topluluk kısmında var. Topluluk kısmında ben yarışmanın linkini paylaştım. Oradan katılmadıysanız katılın. Şu an sitede inanılmaz bir yoğunluk var. Büyük ihtimalle o yarışmayı yarın oynayabilirsiniz. Çünkü ben o topluluk gönderisi attım. Yarın girersiniz büyük ihtimalle ona. Diğer erkekler yalancı. Bu olmaz. Evet. Evet. Merhaba arkadaşlar yeniden.